Bakalım neler çıkmış. Ne olur güzel bir şey çıksın. Bana bir kere sadece güzel bir şey çıktı. Morgana'nın sürgün Morgana ko- e, kostümü buradan çıkmıştı. O zaman açık değildi o kostüm. Açılması için beklemiştim. Bir ay sonra kostüm rework'ü geldi ve değişti. Hadi bismillah. Ohohoho! Nokta atışı yaptık. Bu kostümü istiyordum. Çok güzel. <laughs> Çok iyi. Ama sekiz yüz on R P. Neyse. Olsun. Hadi Kıvıl, senin şansına. Supra, senin şansına bakalım. <laughs> Bu kostümler ne? Çok güzel çıktı. Junior Edit, senin şansına bakıyorum şimdi. Ovliyet, senin şansına şimdi de açacağım. Oo, güzel ama bu çok indirim olmamış ya. dokuz yüz kırk beş olmuş. Oriup, senin şansına hemen bir küre açıyorum ablam. Hop, açtım. Riot K dokuz köpeği nasıl? <laughs> İ G C Trailer, senin şansını açıyorum şimdi. Şaka mı? İki tane aynından verdi. Oğlum köpek mi demek istiyorsun sen bana? Ne demek istiyorsun? Johnny Movera, senin şansını açıyorum. <laughs> Zebani Varus. Vardı galiba, ben de emin değilim. Sezer Cloxy, senin şansını açıyorum. Ya bir git Kızıl Garen diyor ya. Çıldırmış. Koala, senin şansını açıyorum. Ya bir salın beni ya. Geçen ağzı kusmuklu Kog'Maw verdi. Şimdi sevgi kelebeği Kog'Maw veriyor ya. Gözünü kapatıp aç. Efsanevi çıkacak. Tamam. <laughs> Ay Allah. Hay Allah. Hay Allah. Şunu alalım. Bronz Yone beş. Senin şansını açıyorum. Kanlay Pike. Kabus Cho'Gath. Allah beni kahretmesin ya. Bok var da açıyorsun. Limonlu köfte. Senin şansını açıyorum. Allah kahretsin.